Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Call of the Sea'ye kaldığımız yerden part 5'te devam ediyoruz. Şu şeylere not yazmamış bizim Dingil'in doğurduğu. O notları şöyle yapıyormuştu arkadaşlar.
I'm quite scared of storms. When I was a child, I used to cover myself with the sheets to not listen to the noise of thunder. I honestly doubt I'd like to cover myself with anything in here. Time to overcome my fears, I guess.
Tamam bu. Tamam, bir susarsan canım. Şimdi şu notalara gittiğimiz yer açtıydık ya arkadaşlar. Oraya gideceğiz şimdi. O notalara bir bakacağız. Ondan sonracığıma burada bir şeyler var mı? Yok. Tamam. Şurada Dingil'in şeyi var arkadaşlar. Şimdi şu niye böyle oldu bu? Ha, şurada.
It might need to be turned on.
Tamam abi. Şunu niye kaydetmemiş onu anlamadım. Buraya kaydediyor normalde bunu. Şu kale, ha, şuna bakmamışız. Tamam.
Captain Hodgson told me that knowing the lunar cycles is useful for better navigation at night. So Harry probably took this calendar from the Lady Shannon.
Tamam. Hala yazmadı abi. Şu var. Niye yazmıyor abi bunu? Allah Allah. Yok dur.
I think this is the right one.
Aynen bu aynen. Bizim level buydu ya, aynen tamam. Level'ı buna göre veriyor çünkü. Tamam abicim, şimdi onu da yazdı. Şimdi döneceğiz. Baktık mı? Tamam. Şu sinyalleri deneyecekmişiz ama bilmiyorum nasıl yapacağımızı. Bakalım. Önce bir düşüneyim şöyle. Beynim paramparça ya şu an. Ciddi anlamda yok oldum yani. Bu arada başlamış mıyız şeye? Aynen başlamışız. Tamam. Şimdi abicim gidiyoruz. Şöyle bir bakıyoruz ki daha var. Vaktimiz var. Bölümler peşer peşer geliyor. Şimdi Elim bay beynim patladı ya. Şimdicik. Şu ikisini açık bırakacağız arkadaşlar. 1 ile 2 mi? Aynen. Şundan akacak. Bu ortası kapalı duracak zaten. Şimdi şu 3 kapatıyoruz abi. 2 açacağız. 3 kapatacağız. 2 açacağız. 3 kapatacağız şuradan. Bu muydu 3? Bunu da kapatacağız zaten de. Bunu da kapatacağız abi. Kapan. Şimdi şöyle geldim şuraya tekrar. Baktım. Şöyle bir tekrar bir kontrol edeyim kendimi. Şimdi 2 ile de şu açık oluyor. Şu. Şu 2 ile diğerleri kapatacağız abi. Şunun ne kısmı? Şu mu açık kalacak? Evet. Şu açık kalacak abi. Şu. Ona bir bakayım hangisiydi? Alttaki miydi o? Bu 2 miydi? Alttaki miydi? Aynen, bu açık kalacaktı. Tamam, bu açık kalacak. Onu kapattık zaten. Buradan döndük. 2 de açık kalacak. Çünkü buradan buradan akacak. Tamam. Şunları kapatacağız. Yani bunu kapatacağız. Şöyle bir bakayım ne durumda akma yeri. Şu da içeride mi? Şurada mıydı o da? Bu bir miydi ya? Yani bu bir. Diğer akışkan şey hangisi? İki açık kalacak. Kapalı. O da kapalı. Şu değil mi? Yok, bu değil. Bu değil o. Hangisi o ya? Kapalı. Üst üste olan değil mi ya? Üst üste tamam. Üst üste olan bu mu? Yok, üst üste olan bu değil. Tamam. Şu an açılmış olması, açılabiliyor olması lazım. Evet.
Holy light! What kind of magic is this?
Ey maşallah yavrum. Git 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 abla git. Git ablam git. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bu tür şeyleri genelde internetten bakmam ama yani bu cidden başım çok ağrıttı. Yani öyle böyle değil. Ciddi anlamda başım çok ağrıdı. Hani bakmazsam ölecektim yani neredeyse. Sizi de sıkmamak adına baktım arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok yani. Kusura bakmayın. Evet, tamam. Bir not daha bizimkinden.
My dear old pal, I think I'm getting closer to understanding what is happening to you, but it is taking a toll on my sanity. As fascinating as this island and its ancient and unfathomable wonders may seem, it's also a place plagued with misfortune and calamities. We lost Roy at the campsite. We almost lost our engineer on this beach. The doctor went mad and stabbed him with a strange knife. And all because of this island, Nora. Initially, we were optimistic and in high spirits, but now we've all become resentful and discouraged. Even I can feel how I am constantly assaulted by dark thoughts. Anyway, if what I am going through here helps me find you a cure, it'll have been worth it. I hope to find an answer in the temple on that mountain peak. Love you always, Harry.
Ağladım be.
Harry. He is worried, exhausted, disheartened. I will find you, my love.
O ne lan?
Wow. Let's see what the next one does.
Bakalım ne yapıyor. Yandan bir tane daha çıkardı. Evet, sağdan bir tane daha çıkarır. Dediğim gibi. Bu da soldan bir tane daha çıkarır. Evet. Kapıyı mı açtık oradaki? Aynen. Ey maşallah yavrum benim be.
That's it. That's where Harry must have gone.
Hadi bakalım.
I'm not sure why, but I don't feel this island is dangerous. Maybe it's because I haven't spent as much time here as Harry did.
Yani doğru. Evri kadar harcamadın daha bir saat şurada bir bakalım. Ne olmuş ne bitmiş bir göreceğiz. Ne var ne yok. Koca şeyi açtık. O iğrenç sular dökülüyor oradan. Evet, haydi gidelim. Bakalım bakalım ne olacak.
Şu en tepeye çıkacağız bence en son. Evet, Chapter 4'e geldik. Tepeye mi gittik lan? Oha, ne hız bu.
Oh, that was quite a hike.
Evet tamam, Allah'tan bizi yürütmedi o kadar. Quite show. Güzel. Buralar da güzelmiş bu arada. Güzel güzel, beğendim buraları. Bu arada bir save çakmayı unutmayalım. Evet tamam. Tamamdır abi. Devam.
I'm at the top of the mountain. I can see that giant diamond-shaped thing really close from here.
Hadi bakalım. Diamond'a yaklaşıyoruz. Neymiş bu?
Ah, took me a while to get here, but the views are worth it. These drops of rain are so refreshing.
Abi hadi abicim.
Feels really good. Are these figures singing like a choir?
Tamam. Bunu yaptık. Daha şu kamp alanına gidelim.
Heavens, looks like a rock slide. The only tent that came out of the rock slide in one piece is the one for torn picture.
Evet. Bir şey yok burada. Şurada bir şey var mı? Yok.
They didn't accept Frank in the university.
Tamam.
They should be ashamed. Oh, <laughs> oh dear.
<laughs> Nora.
Oh, I'm sorry, but art has never...
Tipsiz ya. Lan ne iğrenç çizmişsin lan bizi. Evet. Bu kadar mı bu? Bunu daha çözeceğiz. Çözeceğiz zamanla. Bakalım bunlar ne isteyecek kim bilir. Aha yok, bunu bulduyduk zaten. Tamam. Buradan gidelim. Bunu çalıştıracağız kesin.
So I guess you used the notes from the organ and they weren't the right ones.
Herif bayağı kötü yazmış şurayı sonu.
All right. Can you turn it on, Cass?
1 2 1 2, testing.
Please, sir, we should not do this.
Nope, doesn't work.
Not now.
Haven't we had enough warnings, Mr. Everhart? What else do we need? Another death?
Listen to me. Frank lost his life setting this whole thing up. So we're not going to discuss it anymore. We're going to activate it, period. Is that clear enough for you?
Hey, Ma!
Fine. Same to you. Please, Cass, activate.
Nasıl bir ses lan?
Dead as a doornail.
It's working. Come on. It's working!
There's something wrong, Harry.
The ground. The ground is shaking.
Aha.
No!
No, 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 I can't!
I told you, Eberhard. You damn fool. You're going to kill us all. Turn it off! Turn it off!
Kapat baba kapat. Evet, şimdi şunun nereye git? Bu değil. Şuradan büyüyü bir izleyelim bakalım. Ne gidiyor?
Homemade loudspeakers. Probably to amplify the sound. There's a symbol inside.
Evet, hadi bakalım. Sembollerimizi bulduk.
Homemade loudspeakers. Probably to amplify home. There are some sort of sound devices built around this amphitheater.
Cük. Bunda ne yapacağız şimdi? Empty pool. Ha, bu bununki. Tamam. Bu kadar mıydı bu? Bununki neymiş? Bu noktalı olan bu. Mantıken ben mantığa göre yapıyorum şu an. Bakalım şu neymiş? Bu da çizgili altta. Tamam. Diğerini de yapacağız dur. Burada bir şey var mı? Başka yok. Orada da bir şey yok. Şuradan dalavereyi bulduk mu? Yok, bulamamışız. Tamam, tentler gittiydi zaten, biliyoruz onu. Şurada radyo istasyonu falan gibi şeyler var, ona gideceğiz bence. Şuradan bir gidelim. Aha, şurada bir dağ mı ölmüş? Yapma be.
Oh no! Frank died.
Yapma be oğlum be.
I'm so sorry. He was such a talented man. And he seemed to... Oh, Frank had a daughter named Evangeline. What a darling.
Ne sevimli. Aha.
So Frank fought in the Great War.
Küreği alamıyoruz. Tamam.
I built a turbine to generate electricity under the falling water, but the stream isn't close enough to the wheel.
Nereye döndürüyoruz ona bakıyorum şu an.
No power. A Bible.
Holy Bible. Dur lan. Bir şey yok değil mi bunda? Yok.
He thought it was a flesh wound, but it kept getting worse.
Her gün daha da kötü oluyor.
Blood-soaked rags.
Tabii daha kötü olacak. Yani bir adada mahsur kalmışsınız abiciğim. Şimdicik. Hiçbir şey yok değil mi bununla ilgili? Hiçbir not yok.
These levers connect those gears to direct the wheel's energy into the turbine.
Tamam abi, şuradan bunu deneyelim şöyle. Hiçbir şey olmadı gene. Son kez de şunu deneyelim. Bakalım ne olacak. Hepsi kapalı. Tamam, önce bir şuraya bir gidelim de. Ya şimdi yürü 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 yürü. Frank yavrum benim ya. Başımız sağ olsun.
I'm really sorry about Frank. Harry doesn't... He built all this just with pieces from the beached ship. Frank sure must be a real whiz.
O kesin o yapmıştır tabii ki de.
Nakal?
Ay.
They built loudspeakers on top of this tower to reproduce the effect of the organ. Very clever old pal.
Eski dostum niye diyorsun? Evli değil misiniz siz ya?
His low spirits are obvious in this photo. What was wrong with Frank? He looked so thin.
Kızdan bir şey çıkacak abi. Kadından bir şey çıkacak.
Harry's convinced the answer to my illness lies inside that temple.
Bir şey yok başka. Tamam. Tamam, şuna çıkacağız şimdi. Hadi ablam çık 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 çık. Hadi bakalım. Çık bakalım sen de şöyle bir.
No power.
Tamam yine ablam.
Bu da hikayede %50'ye gelmişiz galiba. Ve bir başarım aldım ama bir tane %50 başarım diye. Ama gene de bir save edelim şu oyunumuzu. Tamam. E'ye basıyorum ya inmek için. Tamam, şuradan geçebiliyor muyuz? Geçebiliyormuşuz.
Looks like a sneaky snapshot. She doesn't look at all happy.
Harbiden bir şey olmuş da ne olmuş bilinmiyor. Evet. Dönelim şöyle şu kablolardan. Bir şey yok. Şuradan bizim son şeyde gidelim. Hadi abim, hadi abim. Koş ablam, koş ablam, abi diyorum abi sürekli buna da. Tamam, şu son şeyi de bir bakayım da. Bu neymiş?
Do these stone columns just vibrate?
Heh, evet.
Amazing! The hatches are opening.
Tamam. Ha, hepsini çiziyor muyduk la? Neyse yaptık zaten de. Ya ben çizdiğimizi zannediyordum. Bir tanesini çizmişiz daha.
I like singing so much. Harry and I often sang together. When my condition got worse, Harry thought it wasn't a dead as a doornail.
Tamam, şunları çiziyormuş harbiden. Ama biz evet bu arada bir şeyler oldu orada. Tam dördünü de çizdik değil mi? Aynen, tamam. Ha, buraya şey gelmiş, su gelmiş oraya. Tamam.
Wow, this door looks thicker than any I've ever seen.
Tamam abi, speaker'la açacağız bunu da. Şimdi şu güçlü oradan turbine'ı yapmamız lazım. Onu nereden yapacağız? Uf, tamam. Kaç dakika olmuş abi bu arada? 21 dakika olmuş arkadaşlar. Şu bölümü de şu türbanların yanında bitirelim. Evet şöyle gel bakayım şöyle. Zaten benim de başım ağrıdı. Çatlıyor şu an. Şuraya gel ve burada bitirelim.
Now the wheel is moving.
Ha iyi. Tamam şunu açabiliyoruz mu?
Şimdi şunu da bir yapmaya çalışayım da son bir kez deneyeyim. Vallahi burada nasıl neyi yapacağız onu anlamadım. Hepsi çalışıyor. Ha. Tamam, şöyle bir getir bakayım şunu. Allah Allah. Tamam, şunu getir. Tamam. Hepsi altta mı olacak? Evet, hep yok bu. Altta mı lan? Sen ortada mı? Şöyle bir daha bir deneyelim. Tamam. Tamam, şunu da şöyle döndürdüm müydük?
Huh, that was easy.
Evet, tamam. Ne yapacağız abi şimdi? Ha, şu var.
These buttons seem to adjust the amount of energy that goes through the turbine.
Ay, bunu da hiç sevmem böyle şeyleri ya. Şunları çözünceye kadar zaten hiç umurumda değil şu an. Çözeriz sonra. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.